Sevgili kardeşlerim, aziz kardeşlerim, mümin kardeşlerim, kendime de söylüyorum, size de söylüyorum. Kızlarıma ve evlatlarıma söylüyorum. Mümin kardeşlerime söylüyorum. Biz ümmet olarak tren geçti benden, zamanı geçti, artık benim vaktim kalmadı. Ben ne yapabilirim ki? Bana Allah'ın verdiği bu kadarmış cümlesini kullanamayız biz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. 62 yaşında iken Mekke'nin fethine gitti. Güneşin altında kavrulacaktı, oruç bozmak zorunda kaldı. O kadar sıcak vardı. Biz 40 yaşında benden geçti bu iş diyemeyiz. Ne Kur'an öğrenmek, ne cemaatle namaz kılmak, ne dükkan açmak, ne ziraat yapmak, ne siyaset yapmak, hiçbir şeyde benden geçti cümlesini dersen sen, 60 yaşında, 70 yaşında, 84 yaşında Medine'den İstanbul'a Allah'ın rızasını kazanmak için gelen Halid bin Zeyd radıyallahu anh'la bir kenarda nasıl duracaksın cennette? 84 yaşında onun kafasına bak, 14 yaşında sen bıktım usandım diyorsun. Allah kime göre muamele yapacak o zaman? 84 yaşında yorulmayan o delikanlılara mı, 30 yaşında çökmüş bu delikanlılara mı bakacak Allah? Tembellik bir afettir, bir beladır, hastalıktır. Ashab-ı kiramda o hastalık olsaydı bugün İslam'ın adını bile duymamış olurduk biz. Nauzubillah.